Merhabalar Scroll TV izleyenleri, ben Yavuz Şahin. Bugün sizlerle birlikte Hırdavat bölümümüzde yeni bir ürünle daha beraberiz. Yanımızda Melih Bilgin var. Melih merhabalar öncelikle.
Merhaba.
Bugün anlatacağın ürün ne? İlk başta ondan başlayalım istiyorsan.
Evet, ondan başlayalım senin de söylediğin gibi. BenQ'nun bir projektörü var yanımızda.
Hı hı.
MX514 adı verilen bir projektör. Gördüğün gibi boyutları çok büyük değil. Bu sebeple hem küçük hem de orta segmentlere hitap edebilecek bir ürün.
Ben ilk dikkatimi çeken şey şık görünüşü aslında.
Evet.
Piyano black tasarıma sahip.
Kaliteli bir malzeme var. Üzerindeki plastik malzeme oldukça kaliteli gözüküyor. Dolayısıyla genel ürünün görüntüsü oldukça kaliteli. Küçük ve orta segmentlere hitap ettiğini söylemiştim. Yani bu ürünü hem böyle küçük ofislerde sunumlar için kullanabilirsiniz, hem de evinizin salonunda filmleri ya da maçları izlemek için kullanabilirsiniz. İki türlü de kullanılabilecek, iki segmente de hitap eden bir ürün. En dikkat çekici özelliğinden başlamak istiyorum aslında.
Hı hı.
SmartEco denilen bir özelliği var. Bu ürünün en değerli özelliği aslında. Diğerlerinden ayıran en büyük özelliği. Bu özellik nedir? Aslında bir yazılım. Çünkü Eco modları bütün projektörlerde görüyoruz. İşte bir normal parlaklık değeri oluyor. Bir de Eco parlaklık değeri oluyor. Ama Eco parlaklık değerinde parlaklığın bir kısmını kaybediyorsunuz enerji tasarrufu yapabilmek için. Fakat Smart Eco'da böyle bir durum söz konusu değil. SmartEco bir yazılım ve görüntünün renklerini, görüntünün ihtiyaçlarını sürekli tespit ediyor. Dolayısıyla karanlık bir sahne varsa, lambanın sürekli parlak olmaması gereken bir sahne ise bu, lambanın parlaklığını otomatik olarak kısarak enerji tasarrufunu otomatik olarak sağlıyor. Böylelikle genel parlaklıktan kaybetmeden enerji tasarrufu sağlamış oluyorsunuz. Aynı zamanda bu özellik gerektiğinde parlaklığı artırabiliyor. Yani bir sahnenin fazla karanlık olduğunu fark edip parlaklığı artırıp o sahneyi aydınlatabiliyor. Böyle bir görüntü kalitesini iyileştirme özelliği de var. Baktığımız zaman BenQ'nun verilerine göre %70'e varan bir enerji tasarrufu sağlıyor ki bu gerçekten hani bir DLP projektör için oldukça iyi bir değer. Hemen şunu da ekleyeyim. BenQ DLP projektörde bu SmartEco teknolojisini kullanan ilk üretici.
Hı hı.
Dolayısıyla böyle bir tarafı da var bu ürünün. İlk SmartEco özelliğini kullanan ürün bu. Ürünün birkaç ekonomi modu daha var aslında. Hem ekonomi hem de kullanışlılık modu. Bunların başında mesela Eco Blank modu geliyor.
Hı hı.
Bu mod mesela sınıfta bir öğretmen sunum yapıyor öğrencilere ve sunumda aniden ekranda değil de eliyle bir şey göstermek istedi ya da bir kağıttan bir şey göstermek istedi. O ara kısa bir süreliğine arkadaki projektörü blank moduna alıyor. Böylelikle öğrencilerin bütün dikkati hocaya dönmüş oluyor. Hem projektör dikkat çekmemiş oluyor hem de kısa bir süreliğine tasarruf moduna girmiş oluyor. Böyle bir sınıflar için geliştirilmiş özelliği var. Onun dışında kaynak girişi olmayan bir modu var. Eğer çalıştırdınız ve projektöre hiçbir şey bağlamadınız, siyah bir görüntü görüyorsunuz sadece ekranda ya da beyaz bir görüntü.
Hı hı.
Genelde geleneksel projektörler bu anda da lambayı çalıştırır ama ürün bunu tespit edip Yine SmartEco yazılımı sayesinde bunu tespit edip gerektiğinde ışığı kapatıyor. Eğer hiçbir görüntü gösterilmiyorsa lambayı kapatıyor ve lamba kullanımı, enerji kullanımını minimum düzeye indiriyor. Ürünün özellikle hani öğretmenlerin ihtiyaçlarından bahsetmiştim. Sınıflara özellik birkaç özelliği daha var. Mesela hızlı başlama özelliği.
Hı hı.
Projektörler genelde ısındıkları için kapattığımız zaman bir süre fanı daha çalışır. Ürünün kapanması biraz zaman alır. Daha sonra kapatırsınız, açıp kalibre etmeniz tekrar zaman alır. Bu oldukça büyük bir zaman kaybıdır. Bazen bazı durumlarda hani yanlışlıkla tuşa basıp ürünü kapatabiliyoruz. Bu da 1-2 dakika belki daha fazlasını bize kaybettiriyor. Bu üründe bunu ortadan kaldırabilmek için 90 saniyelik hızlı başlangıç modu yerleştirilmiş. Yani yanlışlıkla ürünü kapatsanız bile tekrar bastığınızda 90 saniye içerisinde çabucak soğuyarak başlayabiliyor ürün. Bir de template modu var. Bu da aslında ekranı bir tahtaya çevirme olarak bahsedebiliriz. İçerisinde çeşitli şeyler var. Mesela kara tahta modu, resim defteri görünümü gibi çeşitli seçenekler var.
Hı hı.
Projektör ekrana bir template, yani bir tablo gibi bir şey yansıtıyor. Siz de o tablo üzerinden istediklerinizi anlatabiliyorsunuz. Yani sadece bir video ya da bir resmi değil, böyle çeşitli tabloları da yansıtmak için kullanabiliyoruz ürünü. Son olarak da istersen teknik özelliklerinden bahsedelim. 1024'e 768 piksel doğal çözünürlüğü var, native çözünürlüğü var. XGA olarak da söyleyebiliriz bunu. Bunun yanında 2700 ANSI lümen parlaklık sunuyor ve 30 inçten 300 inçe kadar da görüntü verebiliyor. 190 Watt gücünde bir lamba kullanılmış ürünün içerisinde ve baktığımız zaman 3000-4500 saat arasında bir kullanım ömrü sunuyor. Ama SmartEco moduyla kullanırsanız bu süre 6500 saate kadar çıkabiliyor. Ürünün güç tüketimi ise 245 Watt. Bu kullanım anındaki güç tüketimi.
Hı hı.
Peki bekleme modundaki güç tüketimi ne diye sorarsanız o da 1 Watt civarında standby süresince. Bu da yine oldukça düşük bir değer. Çıkışlarından da bahsetmek gerekirse arka tarafta bir iki bilgisayar girişi yerleştirilmiş. Ve gerekirse diye yani başka bir görüntü çıkışını aktarmak için bir çıkış da var. Aynı zamanda bir monitöre görüntü de aktarabiliyoruz buradan.
Hı hı.
Tabii son zamanlarda popüler olan HDMI çıkışının da üzerine yerleştirilmiş olması bu ürün açısından bir avantaj. Genel olarak baktığımızda yenilikçi özellikler barındıran, özellikle SmartEco olsun, sınıflara yönelik çözümler olsun, kullanışlı ve küçük boyutlara sahip güzel bir projektör diyebiliriz.
Çok teşekkür ediyoruz verdiğin bilgiler için. Yeni bir Hırdavat bölümünde görüşmek üzere.